Merhaba. Geçen haftanın en önemli gündem maddesi Merkez Bankası'nın P P K toplantısıydı. Banka beklentilerle uyumlu olarak politika faizini dört yüz yetmiş beş baz puan yükselterek yüzde on beş seviyesine çekti. Ağustos ayından bu yana birçok farklı kanaldan fonlama yapan Merkez Bankası bundan sonra fonlamanın tamamının bir hafta vadeli repo faizi olan politika faizi ile yapılacağını açıklayarak önemli bir sadeleşme adımı attı. Böylece parasal duruş için tek göstergenin politika faizi olacağı belirtildi. Diğer önemli fonlama kanalı olan swap ihalelerinin bir hafta vadeli penceresinin faizi yüzde on üç virgül yirmi beşten yüzde on beşe yükseltildi. Merkez Bankası'nın açıklamasında rezervlerin artış eğilimine girmesinin olumlu bir gelişme olacağına dair vurgu yapması bu yönde bir karar alınma ihtimalini gündeme getirdi. on iki aylık birikimli merkezi yönetim bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı Ekim ayında Eylül ayına göre sıfır virgül üç puan gerileyerek yüzde üç buçuk oldu. Hazine ve Maliye Bakanı ise bütçe açığının Y E P'te yüzde dört virgül dokuz olarak belirtilen yıl sonu tahmininin altında kalmasını beklediklerini kaydetti. TÜİK Tüketici Güven Endeksi Kasım ayında önceki aya göre düştü ve tüketici güveninin kötümser aralıkta olduğunu yansıttı. Türk lirasının dolar karşısında ortalama yüzde üç virgül bir değer kazandığı on üç Kasım haftasında ise yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarında altın dahil olmak üzere kur etkisinden arındırılmış olarak iki virgül üç milyar dolarlık artış görüldü. Ancak yabancı yatırımcılar portföy girişleriyle kurda dengeleyici rol oynadı. on üç Kasım haftasında hisse senedi piyasasında sıfır virgül altı milyar dolar, tahvil piyasasında sıfır virgül üç milyar dolarlık giriş yaşandı. Japonya ekonomisi üçüncü çeyrekte bir önceki yılın aynı çeyreğine kıyasla yüzde beş virgül sekiz daraldı. Böylece aynı dönemde yıldan yıla yüzde iki virgül dokuz daralan A B D ve yüzde dört virgül dört daralan Euro bölgesine kıyasla daha zayıf bir performans gösterdi. Japonya'da Kasım ayına dair öncü P M I yani satın alma yöneticileri endeksi ekonomik aktivite için zayıf bir seyri yansıttı. Bileşik P M I Mayıs ayından bu yana ilk defa geriledi ve kırk yedi seviyesinde oluştu. Japonya'da bileşik P M I on aydır büyüme ve daralmayı birbirinden ayıran elli eşik seviyesinin altında. A B D'de perakende satışlar Ekim ayında aylık olarak yüzde sıfır virgül üç artış ile beklentilerin altında kaldı ve toparlanmanın dördüncü çeyrekte ivme kaybettiği şeklinde yorumlandı. Japonya ve Euro bölgesinde açıklanan yıllık enflasyon ise eksi bölgedeydi. Geçtiğimiz hafta A B D'li bir şirketin de Covid on dokuza karşı yüzde doksan dört buçuk oranında etkin bir aşı geliştirildiğini açıklaması olumluydu.
A B liderleri ülkelerin bazı harcamalarını A B kurallarına bağlayacak bir virgül sekiz trilyon euroluk ortak bütçe üzerinde uzlaşamazken bu bütçe yaz aylarında kabul edilen yedi yüz elli milyar euroluk koronavirüs kurtarma fonunu da içerdiğinden üye ülkelerdeki toparlanmanın devamı açısından önemli görülüyor. Geçtiğimiz hafta içindeki bir diğer kritik gelişme ise A B D Hazine Bakanı'nın Fed'in kullanmadığı acil durum fonlarının Kongre tarafından başka alanlarda kullanılabilmesi için hazineye geri verilmesini talep etmesiydi. Fed bunu tercih etmeyeceklerini ve bu fonların ekonomiye dayanak olmayı sürdürmesi gerektiğini kaydetti. Geçtiğimiz hafta Türk lirası dolar karşısında haftalık olarak yüzde sıfır virgül dört değer kazandı ve dolar T L haftayı yedi altmış üçten kapattı. iki yıllık tahvil faizi bir önceki haftaya göre beş baz puan düşerek yüzde on üç virgül seksen sekize, on yıllık tahvil faizi de kırk sekiz baz puan düşerek yüzde on bir virgül seksen beşe geriledi. BIST yüz endeksi de bir önceki haftaya göre yüzde iki buçuk değer kazanarak haftayı bin üç yüz yirmi dört seviyesinden kapattı. Geçtiğimiz hafta A B D'de on yıllık tahvil faizi haftalık olarak yaklaşık altı baz puan düşerek yüzde sıfır virgül seksen üç seviyesine geriledi. Euro dolar paritesi ise önceki haftaya göre yüzde sıfır virgül iki yükselerek bir on dokuz oldu. Hisse senedi piyasasında ise sınırlı bir düşüş yaşandı. Dow Jones önceki haftaya göre yüzde sıfır virgül yedi değer kaybederek yirmi dokuz bin iki yüz altmış üç seviyesinden, S and P beş yüzde yüzde sıfır virgül sekiz değer kaybederek üç bin beş yüz elli sekiz seviyesinden kapandı. Yurt içinde salı günü sanayi sektörüne dair öncü göstergelerden olan reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı açıklanacak. Salı günü ayrıca hazine, Kasım ayı iç borçlanma programı kapsamında yedi yıl vadeli değişken faizli ve Haziran iki bin on sekizden beri gerçekleştirmediği on yıl vadeli sabit kuponlu tahvil ihalesini gerçekleştirecek. Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararına ilişkin toplantının özetlerini, Cuma günü de finansal istikrar raporunu açıklayacak. Yurt dışında ise öncü P M I verilerinin devamı izlenecek. Euro bölgesinde Ekim ayında elli seviyesinde olan bileşik P M I'ın üç virgül dokuz puan zayıflayarak kırk altı virgül bire yani daralma bölgesine gerilemesi bekleniyor. A B D'de Ekim ayında elli altı virgül üç seviyesinde olan bileşik P M I'ın ise zayıflaması ancak büyüme bölgesinde kalmayı sürdürmesi bekleniyor. Hafta içinde açıklanacak diğer veriler ise A B D'de çekirdek P C E deflatörü, dayanıklı mal siparişleri ve üçüncü çeyrek büyüme verisinin ikinci tahmini olacak. İkinci çeyrekte yıllıklandırılmış olarak yüzde otuz bir virgül dört daralan A B D ekonomisinin üçüncü çeyrekte yüzde otuz üç virgül bir büyümesi bekleniyor. Bu beklenti yıldan yıla bakıldığında yüzde iki virgül dokuzluk daralmaya tekabül ediyor. A B D'de ayrıca beş Kasım'da gerçekleşen F O M C toplantısının tutanakları da açıklanacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.